Mahkemesi dahil yapılacak her şeyi yapmaya hazırız. Arsa üzerine tedbir kararı koyduruyoruz. İnşaat devam ediyor. İçişleri Bakanlığı'nın müfettişleri geliyor. İhalenin yetersizdir. Bu ihale iptal edilmelidir diyor. Siz uyduruktan birilerinden karne alıp yerine koyuyorsunuz sonradan biz falan kişinin karnesiyle aldık. A şahıs B şahısın karnesini oraya koyuyor. İşte bu kirli ilişkiler böyle işi götürüyor. Şu anda biz de acaba ne olacağız diye hepimiz telaş içerisindeyiz. Arkadaşlar ben her zaman söyledim, yine de söylüyorum. Şartlar ne olursa olsun biz sık sık bir araya geleceğiz. Buradaki grup olarak üç yüz kişi olarak ne iş yapılacaksa, nereye gidilecekse, eğer belediyeye gitmek gerekiyorsa sonunda yine üç yüz kişi birden gitmemizde hepimiz için menfaat olduğunu söylüyorum. Ancak bireysel üç kişi, beş kişi kendi başına gideceği de kimse de biz artık nereye gidiyorsun diye sormuyoruz. Onun için buradaki olay, buradaki olay inşallah beş on yirmi gün sonra bu mevzulardan sonra inşallah önümüzde göreceğiz. İkinci bir toplantıyla sizleri tekrar bilgilendireceğiz o konuda. Ben şimdilik e, bu kadar açıklamanın yeterli olduğunu düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şaban Bey'e konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi söz mahallenin burayı nasıl kurulduğunu kendileri anlatacaklar. Ee, yıkımlardan önce neler yaşadıklarını kendileri anlatacaklar. Yıkımları nasıl yaşadıklarını kendileri anlatacaklar. Şimdi söz almak isteyen.
Komşular merhaba. Ben bin dokuz yüz seksende buraya taşındık geldik. Ben kendim on iki yaşındaydım. on iki yaşında ben bu mahalleye geldim. Bu mahallenin her metrekaresinde misket oynadım, top oynadım. Askere gittik, evlendik. Hepimiz çoluk çocuğa karıştık. Hepimizin birer tane evleri oldu. Hiç bize haber vermeden bir gece ansızın sabahın altı otuzda geldiler, evlerimizi yıktılar. Şimdi hepimizin okuyan çocukları var. Okul bulamıyoruz. Belediyeden, nüfus müdürlüğünden kayıtlarımızı alamadık. Kendimiz sokaktayız, ev bulamadık. Eşyalarımız gitti. Şu anda birçok arkadaşımız yerleşmemişler. Ve bunu Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti birleşerek bizi bu rezilliğe ittiler bizi. Ben şunu söylemek istiyorum ben.
Cum- Cumhuriyet Halk Partisi ile A K P birleştiler, bunu yaptılar. Biz de burada mahallede Cumhuriyet Halk Partililer de var. Çoğunluğu AK Partililer de var. Biz imza toplayacağız. üç bin kişi ilçe ilçeye gidip hepimiz istifamızı vereceğiz. Bunu AK Partililer bilsinler. Ve burayı da nasıl kaybettiklerini biliyorlar. Buranın önemini çok iyi biliyor AK Parti, Ataşehir Belediyesi'nin. üç bin oyla kaybetti. Burada beş bin oya kalem çektiler. Bundan haberdar olsunlar. Hepimiz gidip istifalarımızı vereceğiz. Bunu AK Parti, bunu Abdullah Gül'ün oğlunu kullanarak, ama K yapıyla ilişkisi var mı yok mu bilmiyorum, sarı mermerlerle. Bunu kullandılar. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın damadı onu kullanarak bizim her tuttuğumuz dalı gidip bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı Sayın Battal İlgezdi gitti tuttuğumuz dalları ama rüşvetle, ama daire teklif ederek bilmiyorum bir şekilde halletti. Buraya heyet geliyor, buraya komisyon geliyor, burası yıkılamaz, ben hiçbir garibanın kafasına bir tuğla yıktırmam diyor. Resmi heyet geliyor buraya, bir gün sonra gidiyor, diyor ki ben tapu veremem diyor. Çok kirli işler yapıyorlar, çok resmi olmayan şeylerle bizi, bu halkı bu, bu kadar mağdur etmişler. Halk sokaklarda, kimse ne yapacağını bilmiyor. Buna bir ben en başta Abdullah Gül, Sayın Abdullah Gül'den, bak benim annem seksen yaşında ne diyor biliyor musun? Diyor ki Cumhur demek Cumhurbaşkanı demek, Cumhur'un başkanı demektir. Vallahi okur yazarı da yok. Diyor ki o bizim babamız diyor. Bir baba evladını atar mı sokağa diyor. Vallahi Abdullah Gül'e böyle diyor. Yemin billah ya. Okur yazarlığı da yok. Ben altını çizerek söylüyorum. Ben AK Parti yetkililerinden, Sayın Genel Başkanı'ndan, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bu işe bir el atmaları, bu insanları kış günü sokakta bırakmayıp mağdur etmemelerini, buna bir çözüm bulmalarını rica ediyorum ben. Yazık, perişanız. Bu kadar söyleyeceklerim.
Evet, abimize konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz.
Halil abi konuşsana.
Tamam abi, sırayla bundan sonra
Ahmet.
Komşularım hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben iki gün önce başımdan geçen bir olay anlatacağım. Ben şahsen dört arkadaşımla belediyeye gittim. Belediyede orada bir yetkililer şunu söyledi. Ya bana gerçekten samimi olarak dedim bir şey soracağım. Kafamı karıştıran bir şey var dedim. Bunu soracağım. Samimi olarak dedim bana cevap vermeni istiyorum. Buyur dedi. Şimdi bizim iki bin liralık makbuzumuz yok. Tabii biz o zamanlar geldiğimizde çocuktuk, evlendik. Ev bark sahibi olduk. Dedim ya burada makbuzsuz bir sürü ev satıldı. En az benim bildiğim on on beş tane makbuz yok. Ki bunlar daha yani sekiz on sene oldu geleli mahalleye. Ben otuz dört senedir buradayım. O adam sattı gitti yüz altmış yüz yetmişe. Ya dedim bunu kim aldı?
Ya dedi dışarıdan yalan söylüyorsun dedim.
Para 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 para.
Bunu dedim belediye toplatıyor, güldü bana. Bu adam dedim, bunu alan adam hak sahibi olacak. Ben otuz beş senedir ben şuradan su çekiyordum el arabalarıyla, çocuktuk biz. Ben otuz beş senedir orada oturacağım, hak sahibi ol. Bu nasıl adalettir dedim. Dedi evrağını getir, komisyona sokalım dedim. Dedim tamam ben evrağımı getireyim. Sen önce komisyona sok. Ondan sonra benim zaten yok dedi, sen mahkemeye vermişsin dedi. Nasıl olacak dedim. İmzalayacaksın, komisyona sokacağız. E geçerse, e geçmezse o zaman dedi mahkemeye vereceksin. Ben de size dedim hayırlı işler vermiyorum. O sandı ki bizi imzaya geldi. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani komşularımdan tek ricam, yani burada akıllı olmamız lazım. Bizi yani ben bir gidiyorum, o, o daha biz belediyeye gittik. Arkamızdan o işte mahalleli belediyeye gitti. Ya halbuki ki biz oraya sorduk. Ne var, ne yapıyorlar? Benim tek ricam mahallemizin yani şu birliğini, beraberliğini koruması. Teşekkür ediyorum.
Evet abimize teşekkür ediyoruz. <laughs> Tamam abi, senden sonra e, diğer abi söz alacak.
Uzaktan yakından gelen tüm misafir arkadaşlar hepsi hoş geldi. Tüm emek evlerine gelen siz de gitmenize rağmen tekrar hoş geldiniz. Ben şu an e, emek evlere ilk gelenlerden bir tanesiyim. Ve yaşadığımız e, şu ana kadarki yaşandıklarımın hepsini bir bir anlatacağım burada. E, ilk yetmiş dokuz yılında emek evlere nasıl geldik, nereden geldik? Çünkü bizim geldiğimiz zamanları konutlaşma yoktu. Bir İmar İskan Bakanlığı vardı, o da yirmi yılda bir daire verebiliyordu ancak. Onun için çaresizlik içerisinde bir Gültepe'den, bir Çeliktepe'den, bir sanayi mahallesinden bir Mayıs'ına varana kadar ve Adem Yavuz'da bunlar sıralaştırarak en son emek evler kuruldu bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında. Biz de buraya o konutlaşma olmadığından, çaresizlik içerisinde ev bulamadığımızdan yine bir devletimize sığındık. Ve birer tane gecekondu yaptık. Kadıköy'de belediye başkanlığı yoktu. Müdürlükler vardı. Müdürlüklere ev yaptıktan sonra müracaat ettik. Biz gecekondu yaptık. Ve bu gecekonduda bedava oturmayacağız. Bizi vergilendirin. Ne gerekiyorsa bize bunları öğretin diye biz müracaatlar ettik. Ve bu müracaatlarımız üzerinde elektrik istiyoruz dedik. Su istiyoruz dedik. Yol istiyoruz dedik. Okul istiyoruz dedik. Camisini istedik ve cami okulu da kendimiz yaptık. Belediyeden hiçbir zaman bir talepte de bulunmadık. Ve buna rağmen, buna rağmen e, zaman içerisinde yeminli bürolar çıktı. Biz, e, bize dediler ki e, bu yeminli bürolara verin, Bunlar sizi yönlendirecek dediler. Ve bizi banka makbuzu olarak bir müracaat formu olaraktan belediyenizden alın ve o arada belediyemiz de kuruldu.